Ne istiyor şimdi senden?
Bilmiyorum, anlayacağız. Dinliyorum Çetin Bey.
Alo Ömer, seninle konuşmamız gerekiyor.
Ne hakkında? Konu nedir?
Neslihan ve sen.
Bilmediğim bir sorun mu var?
Hayır Ömer. Bir sürü diplomatik kriz yaşıyoruz. Bir de terör belasıyla uğraşıyoruz. Bu kadar şeyin içinde bir de kişisel konular arasında sıkışıp kalıyoruz.
Evet, sizinle aramızda tuhaf bir gerginlik var, inkar edemem.
İşte bu gerginlik düşmanın işine yarıyor. Madem kızımla ilişkin var, bunu açık açık konuşup bundan sonra nasıl hareket edeceğimize karar vermeliyiz.
Peki tamam, olur.
Yarın sana bir konum atacağım. Orada konuşuruz.
Görüşmek üzere. Deşifre olduğunu düşünüyorum.
Emin misin?
Benimle görüşmek istiyor. Aradaki buzları eritmek için. Şimdi sevgiliyiz dedik ya. İlgili baba rolleri oynuyor. Bu kadar ilgi alaka nereden çıktıysa birden.
Çok dikkatli olmalısın Ömer. Buluşmaya ben de geliyorum.
Hayır Neslihan, olmaz. Bu hiç iyi bir fikir değil.
Her ne kadar şirkete çalışıyor olsa dahi beni feda etmez. Sana zarar vermesine müsaade etmeyeceğim. Eğer yanında olursam sana hiçbir şey yapamaz.
Neslihan Çetin'in sana zarar vermeyeceğine emin misin?
Haklısın. Devletini, bayrağını, vatanını gözden çıkaran her şeyi gözden çıkarır.
Şirkette bu kadar üst düzey biri olmak için aile dahil tüm bağları reddetmiş ve şirkete büyük bir bağlılık yemin etmiş olması gerekir.
Yani gerektiğinde seni de harcar diyorsun.
Maalesef.
Olsun. Ben yine de seninle geliyorum.
Neslihan, bu bir saha operasyonu. Müsaade edersen ben karar vereyim.
Evet, bu bir saha operasyonu olabilir. Ama hedefimizdeki düşman benim öz babam.
Hadi gidelim.
Hazırsın.
Değilim. Senelerdir sayısız diplomasi masasında mücadele verdim. Ama hayatımda hiç bu kadar gerildiğimi hatırlamıyorum.
Bu sefer yanında ben de varım.
Teşekkür ederim. Sen olmasan bunu tek başıma yapamazdım.
Fırtına durum bildirin.
Mekanın önündeyiz. Her şey yolunda görünüyor. Henüz ters bir durum yok.
Gözünüzü dört açın.
Anlaşıldı.
Operatör.
Operatör dinlemede.
Irak'ın kuzeyindeki tüm terk edilmiş yerlerin dökümünü istiyorum. Hepsi Kambur için potansiyel mekan.
Anlaşıldı. Hemen çalışmalara başlıyoruz.
Şu an sahada size ihtiyaç yok. Gerektiğinde irtibat kurarız. Mekanlar çıktığında bana iletirsiniz.
Anlaşıldı.
Aklından ne geçiyor Ömer?
Beni buraya boşuna çağırmadı Nesin. Ne bildiğimi yoklayacak. Eğer bir şeyden şüphelenirse de beni ortadan kaldırmak isteyecektir. Deşifre olmayı göze alamaz.
O kadar ileri gitmez. Gidemez.
Onu köşeye sıkıştırmalıyız. Gözünü korkutmalıyız. Panik hatayı beraberinde getirir.
Hatası da bizi kambura götürmek olur.
Aynen öyle. Onun yanında hiç olmadığı kadar samimi olmalıyız. Gerçek iki sevgili gibi. Eğer benden vazgeçmeyeceğini bilirse işte o zaman sinirlenir.
Senden vazgeçmem zaten.
Görüşme birazdan gerçekleşecek.
Sizi böyle görmek ne kadar mutluluk verici. Hoş geldin Ömer. Kızım, gelin. Geçin lütfen. Oturun şöyle. Ömer'i tek bekliyordum ama seni de görmek iyi oldu açıkçası.
Mere, gerçekten muhatap almak için de bu kadar beklemen. Ne bileyim.
Hayatım sen biraz gergin misin?
Evet Neslihan, siz dün konuştuğunuzdan beri sende bir gerginlik var gerçekten. Hayırdır kızım? Sahi siz dün ne konuştunuz ya? Çok özel değilse tabii.
İkimizin ortak tanıdığı biri bize büyük bir yanlış yaptı da.
Sizin için önemli biri olsa gerek.
Evet. Bizim için çok önemliydi. Ama artık kocaman bir hiç.
Misyonu tamamlayanı silmek gerek tabii. Fazlalıklardan kurtulmazsan hayatta yol alamazsın değil mi?
Bizim aramıza kimse giremez. Her engeli aşarız. Değil mi sevgilim?
Kesinlikle bir tane.
Kusura bakmayın karşınızda böyle samimi konuşuyoruz ama sonuçta biz burada Ömer ve Neslihan olarak oturuyoruz. Resmi kimliklerimizde değil.
Tabii ki, tabii ki sizi böyle görmek beni mutlu eder. Zaten kızımı mutlu edeceğini biliyordum Ömer Atmaca.
Neslihan sizin kızınız değil.
Ne demek istiyorsun?
Bu saatten sonra benim müstakbel eşim.
Tabii. Tabii. <laughs> Tabii. Sanırım artık benim de bir şey açıklama zamanım geldi.
Neymiş? Merak ettik.
İlişkinize onay veriyorum.
Nereden çıktı şimdi bu?
Siz birlikte mutluysanız ben neden sizi ayırayım ki? Sonuçta sevenleri sadece ölüm ayırır, değil mi? Allah korusun.